Evet dostlar, yine bir tarlanın içindeyiz. 10 dönüm tarla. Özür dilerim, 10 dönüm değil, 9997 metrekare. Yanlış anlamadınız, 3 metrekare eksik. Tek tapu bir çiftlik yerinin içindeyiz. Tekirdağ Saray ilçesi Çayla Mahallesi'ndeyiz. Arkamızda Büyük Yoncalı'yı görüyorsunuz zaten. Büyük Yoncalı'dan gelip Çayla Mahallesi'ne giden ana yol burası dostlar. Hemen ana yoldan da kadastrol yol buraya geliyor. Burası da kadastrol yol gördüğünüz gibi. O çöp kamyonunun geçtiği yer ana yol dostlar. Yanımızda çiftlik var. Hemen tarlamızın bitişiğinde bir çiftlik var. Çiftlikle komşuyuz. 10 dönüm bir tarlamız yeni sahibini bekliyor değerli dostlar. Fiyatı emsallerinin çok altında. Tekirdağ Saray ilçesi Çayla Mahallesi 141'e 20 parselin içindeyiz. 10 dönüm bir tarla, 9997 metrekare bir tarlanın içindeyiz dostlar. Doğa Emlak Gayrimenkul güvencesiyle yeni sahibine şimdiden hayırlı uğurlu olsun.